Evet, geldik ona, dünden beri gündemde olan, gündemin bir parçası olan Ali Yeşildağ. Ali Yeşildağ seçimden sonra ortadan kaybolmuştu hepimizin bildiği gibi. Bu çok sık olarak bana da soruluyordu. Sonra Yunanistan'da ortaya çıkmıştı ve tutuklanmıştı. Şimdi dünkü gelişmeye göre şu oldu. Yunanistan'da Yargıtay, Yunanistan Yargıtayı ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ailesini yolsuzlukla suçlayan bu figür için, yani Ali Yeşildağ'ın Türkiye'ye iadesi için bir karar verdi ve Türkiye'ye iade edilebileceğine hükmetti. Ali Yeşildağ iade edilir mi? Açıkçası bunun çok mümkün olmadığını düşünüyorum. Bunu da anlatacağım. Aslında e, ifadesi konusundaki, iadesi konusundaki e, bu talepler e, itiraflarına karşı bir başka itirafı anlatıyor bize. Yani o kadar korkuluyor ki e, ne olursa olsun bir biçimde geri alınmak isteniyor bu figürler. E, Ali Yeşildağ, abileri Zeki Hasan Yeşildağ ve onların Erdoğan ailesine ilişkin sırları hakkında çok çarpıcı bilgiler vermişti. Hepimizin bildiği üzere. Yeşildağ ailesi sadece İstanbul'un gözde arazilerinin ve mülklerinin değil, havuz medyasındaki pek çok gazete ve televizyonun da sahibi olmuştu. Onlar e, açıkçası Erdoğan'ın fedaisi, sırdaşı ve gizli kasalarıydı. Yani e, öyle bir e, Türkiye'nin kaymağı yenmişti ki, öyle çarpık ilişkiler bu noktada ortaya çıkmıştı ki e, dinlerken bile bunlara çok şaşırdık. Sedat Peker gibi Ali Yeşildağ da Erdoğan ve Yeşildağ ailesi arasında maliyeti kamuya fatura edilen kirli olayları anlatmıştı. İlk önce Sedat Peker başlamıştı bunları anlatmaya da. E, bunlar e, arşivde duruyor. Bunları e, açıp okumak mümkün hala. Bunları anımsamak mümkün. Aslında e, Türkiye'nin bu anlatılanların hepsi nasıl yoksullaştığına, kaymağını e, kimlerin yediğine dair bir özettir. Ve çirkin, kaba, nobran bir özettir. E, Ali Yeşildağ elbette kişisel hesabını gidiyordu. E, bunu zaten e, açıkça da ifade ediyordu. Size kısa süre önce bir mektuptan bahsetmiştim. E, anımsarsınız bu mektuptan da böyle Ali Yeşildağ'ın anlattıkları aslında bu mektubun sağlaması. Çünkü bu mektubu yazan kendisiydi ifadeleriyle bahsetmiştim. Ali Yeşildağ bu mektubu altı Aralık iki bin yirmi birde Erdoğan'a gönderilmek üzere yazmıştı. Bunu çeşitli böyle A K P içerisindeki aracılar tarafından Erdoğan'a verilmesi için e, onlara e, vermişti. Verildi mi, verilmedi mi, Erdoğan'a hiç çıkılmadı mı bunları bilmiyoruz. Anlattıklarının tümünde mektubu almıştı ama mektup içerisinde ayrıntılar da vardı. Şimdi sekiz sayfalık bu mektuptaki ayrıntılara da haiz olacaksınız. En azından bir bölümünü e, anlamaya çalışacağız hep birlikte. Şimdi şöyle başlıyor Ali Yeşildağ mektubuna. Sayın Cumhurbaşkanım diyor, e, imzası var e, ve e, söylediğim gibi e, sıfır altı on iki iki bin yirmi bir tarihinde Recep Tayyip Erdoğan'a e, gönderilmek üzere yazılmış bir mektup. Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanım, e, ben Ali Yeşildağ işlediğim bir suçtan dolayı tam yedi yıl cezaevinde yattım ki Yunanistan'dan iadesi de bu suç üzerine temellendiriliyor. Yaklaşık bir buçuk yıl önce de çıktım diyor. Şimdi e, otuz yedi yıl sonra bin dokuz yüz seksen beş yılında on altı yaşında işlediğim altı yıl cezasını yap, yatıp çıktığım bu suçtan dolayı yeniden yargılama başlatıp infazımı yakmaya, beni tekrar cezaevine göndermeye çalışıyorlar diyor. Peki neden? E, bütün bunlar diyor ben hakkımı e, istiyorum dediğim için. Evet doğru, ben hakkımı istiyorum diyor. Zeki Yeşildağ, Hasan Yeşildağ ve ben Ali Yeşildağ üç ortak olarak sıfırdan yola çıktık diyor. Sen de biliyorsun. Erdoğan nereden biliyor? Ee, hani nereden bildiğini de anlatmıştı aslında. Anlatılmıştı, anlatmıştık. Sedat Peker de anlatmıştı. Sen de biliyorsun, beraber çok işler yaptık diyor. E, bu işlerin bir dokümanını da vermişti. Zaten bu işlerin hepsi de kendi anlatımlarından medyaya da yansımıştı. Halen de devam ediyoruz diyor. Bu yaptığımız işlere devam ediyoruz diyor. Ben Zeki Yeşildağ ve Hasan Yeşildağ'ın yaptığı her işte bir bölü üç ortağım diyor. Şimdi beni ne arıyorlar, ne soruyorlar, ne de para veriyorlar. E, senin de bildiğin gibi başkalarının üzerine olan şirketlerimizden sadece yapı yapının bugüne kadar devletten aldığı ihalenin miktarı yaklaşık on milyar lira. Kiptaş ile yaptığı binlerce konut projesi bundan hariç diyor. Diğer şirketlerden bahsetmiyorum bile diyor. Benim iki oğlum var. Sadece hakkımı istiyorum. Bütün bu adaletsizliğe bir son vermenizi istiyorum. Şayet size ulaşamazsam bu mektubu sosyal medya üzerinden okuyacağım diyor.
Şimdi yani aslında bir haksız kazançtan pay istediği için, ama enteresan tarafı kimden pay istediği için Erdoğan, Erdoğan'ın ortakları, kendi kardeşleri Zeki ve Hasan Yeşildağ'dan pay istediği için ve bunları anlatmaya başladığı için bugün Yunanistan'da tutuklandı veya iadesi isteniyor. Devam ediyor. Satırları, çizdiğim satırları okuyorum. Hatırlar mısınız diyor. Siz cezaevinden çıktıktan sonra Hasan abimin evinde oturmuş sohbet ediyorduk diyor. Bense şöyle demiştim diyor. Başkanım, yol haritamızda bundan sonra ne yapacağız? Devam edelim. Siz de bana cevap vermiştiniz diyor. Amerikalılarla görüşüyoruz. İnşallah iyi olacak. Ben de inşallah başkanım en kısa zamanda sizi başbakan olarak göreceğiz o zaman demiştim diyor. Bu sözüm sizin e, hoşunuza gitti. Gülerek inşallah dediniz. O zor günlerde siz de dahil olmak üzere kimse bana sen bizimle değilsin demedi. Meşru gayrimeşru ne yapıldıysa birlikte yapıldı. Cumhurbaşkanı'na yazılmış bir mektup bu. Yanlış anlamayın. Yani bu mektup meşru ve gayrimeşru işler birlikte ifadeleriyle Cumhurbaşkanı'na yazılmış, e, Cumhurbaşkanı'na ulaştırılmak üzere kaleme alınmış bir mektup. Şimdi Ali Yeşildağ konusunda neden bu kadar ısrar? Bu satırlar bile bize bunu net olarak gösteriyor. Bir kere daha okuyalım. Meşru, gayrimeşru ne yapıldıysa birlikte yapıldı. O gün sizin karşınızda duranlar, size hakaret edenler, bakan, milletvekili, iş adamı, gazeteci, danışman oldular. Sizin sayenizde rüyalarını göremeyecekleri şatafata kavuştular. Oysa ben bu süreçte en yakınlarımın ayak oyunlarıyla elimdekileri kaybettiğim gibi özgürlüğümü de kaybettim. Bana yapılan bu haksızlıklara karşı sizden bir ses bekledim. Çünkü sizin adaletinize güvendim ve bu haksızlığa mutlaka müdahale eder diye düşündüm diyor Ali Yeşildağ. Evet, devam edeceğiz. Çünkü e, satır araları gittikçe ilginçleşiyor bu mektupta. Diyor ki, Sayın Cumhurbaşkanım diyor. Tabii hak e, istemeye devam ederken. yedi yıl önce ya bu Etiler Nusret Lokantası da neyse yani böyle her e, gayrimeşru işin buluşma noktası gibi. E, her ünlünün yolunun kesiştiği bir yer. Nusret her zaman e, bir olayın içerisinde. Enteresan bu da tabii. Sayın Cumhurbaşkanım yedi yıl önce diyor Etiler Nusret Et Lokantası'nda Tahsin Kaya'nın kardeşi Recep Kaya ile yemek yiyorduk diyor. Ee, biraz sohbetten sonra Recep Kaya şöyle söyledi diyor. Ali, senin beş milyon dolarını Mustafa Erdoğan aldı.
Şok oldum. Bu konuyu sizinle konuşmak istediğimi e, günlerce cezaevinde konuştum. Kader işte diye devam ediyor. Yani aslında kardeşlerini şikayet ederken bir başka kardeşi de Erdoğan ailesinin kardeşini de Erdoğan'a şikayet etmiş oluyor. Ee, diyor ki kardeşiniz Mustafa Erdoğan bana ait olan beş milyon doları alıp üstüne yatmış ve şimdi de abilerimle birlikte Ali Yeşildağ bizimle birlikte değil diyor e, diye devam ediyor Ali Yeşildağ. Evet, çocuk kaçırma meseleleri, ondan sonra e, çocuk kaçırmaya yeltenme meseleleri, insan kaçırma meseleleri, buralardan haraç alma meseleleri hep anlatılıyor. Anlatmıştı zaten, anlatmıştık zaten. E, yine ayrıntılar var, ilgi çekebilecek ayrıntılardan e, biraz bahsetmek istiyorum. O satır aralarını daha doğrusu okumak istiyorum. Yine diyor ki Sayın Cumhurbaşkanım, bir gün Ulus Kafe'de, Yeşildağ ailesinin o e, çok bilinen, o çok ünlü kafesi, e, Ulus Kafe'de e, oğlun Burak'la oturuyoruz diyor. Bana Ali abi babam tekrar cezaevine girecek diye çok korkuyorum dedi. Anladım ki sizin dört ay cezaevinde kalmanızdan çok etkilenmiş. Ben de kendisine merak etme o günler geçti, bir daha böyle bir şey olmaz dedim. Evet, siz bir daha cezaevine girmezsiniz ama ben işlemediğim bir suçtan dolayı tam yedi yıl cezaevinde yattım. Beni ne aradınız, ne sordunuz, ne hukuksuzluğa dur dediniz. Kardeşiniz Mustafa Erdoğan ile yıllarca Ulus Kafe'de oturduk. Rahmetli anneniz, eşiniz Emine Hanım, kızınız Sümeyye, oğlunuz Bilal sürekli gelir giderlerdi, oturur sohbet ederdik. Ben cezaevindeyken beni hiç kimse aramadı diyor. Yani Ma ile bir ilişkiler yumağı ortaya çıkıyor. Tabii e, Ali Yeşildağ bu satır aralarında da e, cezaevine değinerek e, aslında Erdoğan'a üstü kapalı da bir gözdağı vermiş oluyor alacaklarına mukabil olarak. İşte Ali Yeşildağ meselesi tam olarak böyle bir mesele. Yani e, Türkiye'deki e, o klasik dosyaların böyle en önde gidenlerinden, en önemlilerinden biri. Ama kamuoyu, muhalefet bununla ne kadar ilgilendi, bunlarla yeterince ilgilendi mi? Bu soruların da sorulması gerekiyor. Ee, ya iktidara kötü haber şu, evet e, bu kişileri alabilirsiniz. Bu kişilerin iadesini sağlayabilirsiniz ama bunların hepsi kayıtlara geçiyor. Yani şu denir, özellikle Türkiye Cumhuriyeti ya da Türk devletleri yapısı kapsamında hiçbir evrak, hiçbir belge kaybolmaz. Yani Türkiye Cumhuriyeti bu konuda e, önemli devletlerden biridir ifadeleri kullanılır. Bunun nedenini bilmiyorum ama bir evrak tutma, bir evrak saklama, bir arşiv oluşturma merakı var Türkiye Cumhuriyeti'nin. Dolayısıyla burada hiçbir biçimde arşivler, evraklar kaybolmuyor. Evet, e, sekiz sayfalık Mektubun ayrıntıları işte tam da böyle. Bu nedenle Erdoğan ve iktidar açısından Ali Yeşildağ çok önemli bir figür. Gerçek anlamıyla çok önemli bir figür. Ama bu figürlerin hepsi e, zaman zaman iktidarın başına e, açtıkları dertleri bine katlayarak açmaya da devam ediyorlar. Elbette şu soru önemli. Yunanistan e, Türkiye'ye gönderildiği anda başına ne geleceği belli olmayan, en iyi ihtimalle cezaevindeki dehlizlerde kimseyle görüştürmeden tecrit edilecek ve orada neredeyse üzerine beton dökülecek bir kişi hakkında bu kararı neden alır? Şimdi burası da çok önemli. Yani e, aslında dünyanın ne kadar kirlendiğini de gösteren şeyler var. Sadece e, Türkiye'deki yöneticilerin değil, dünyadaki yöneticilerin de ne kadar kirli pazarlıklar yapabileceğini gösteren bir noktanın e, içindeyiz tam olarak.